Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir seriyle karşınızdayız. Bugün tepki videosu çekiyoruz.
Bugün
Tepki! Nasıl bir tepki göstereceğiz?
bir de kocaman bir sizin için video çekiyoruz.
Evet, kocaman bir video çekiyoruz.
İlk, ilk önce animasyon izleyeceğiz, sonra da sizin dediğinizi yapacağız.
Evet arkadaşlar, Hello Neighbor'un çizgi filmi çıktı. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyelim. Steam'de dolaşıyordu. Ben de böyle bir göz atmıştım. Belki siz görmediyseniz, izlemediyseniz diye size bu çizgi filmi izleyelim. Hem beraber içeriğine bakalım. Tepki videomuzu çekelim dedik. Daha sonrasında da ufak bir oyun oynayacağız. Karanlık mod oynayacağız arkadaşlar. Atlamayın, zıplamayın. Hello Neighbor karanlık modu da başlayacağız dedik. Onun birinci bölümünde başlayacağız. Hadi videoya geçelim.
Bir de geri yaşlanın.
Geriye yaslayın, izleyin, tamam mı?
Hı hı.
Evet.
Aa, bize şey gösterdi, karga adam gösterdi.
Evet arkadaşlar. Şu anda
My name is Nicky Roth. My neighbor, Mister Peterson, is acting children, Aaron and Maya, have gone missing, and I've been watching him for a couple of months.
My name is Mickey Brown'muş.
eight A M Peterson living
Arkadaşlar ee, komşu çocuk çok tipi tip yapmışlar.
Bir de bir de demin böyle karga adam gösterdi.
Hoş olmuş değil mi? Evet, bir de kargadan gösterdi.
empty. four thirty P M Hall of Records.
İnsan
eleven P
Oo, Wilson bankadan para çekmiş, gizli bir işler çeviriyor. Bu da merak ediyor, bakalım.
M Golden Apple Amusement Park. Digging. Purpose unknown. Bird duty present. three forty-seven A M Soldering in basement. Suspect discovery by target. <gasps> Huh?
Eyvah, yakalandı.
Phew.
yakalan.
Mm.
Yine kızıyor.
I know how dangerous this guy is.
Demin böyle yaptı. Baba bir durdursan, demin böyle yaptı.
Whatever he's hiding.
<gasps> Bir de en başında şöyle karga göstermişti. Öyle bir karga modu var. Hani o modu da oynarız sizin için.
Karga modu mu var? Karga modu varmış arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl bir şey. Biliyorsanız siz de yorumlarda yazın.
Ama korkunç bir şey.
Evet, Hello Neighbor Wilson'ın, yani komşu çocuğunun arkadaşlarına bir şu anda bir şeyler anlatıyor.
And he's bad enough that he had to kidnap his own kids.
Topunu aldı.
He's a dangerous psychopath, and you're bringing my little sister in there with you?
He's not bringing me. I'm volunteering.
Bir.
Guys, I hate to sound all team captainy here, but we're wasting valuable time.
Tamam.
Vakit kaybetmeyelim, takım halinde diyor. Ne iş çevirdiğini öğrenelim diyor. Evet. Acaba ne yapacaklar?
Remember, I'll take the upper level, you take the main level.
<laughs> Tabii ki de maymuncuk var.
Nobody goes to the basement alone.
Ah.
We're in.
Bir de özel güç gözlüklü.
Eyvah. Wilson geldi. Kız korktu, saklanıyor.
Abort! Abort! Get out!
Ne diyor acaba?
Dışarı çıkın diyor. <laughs>
Wow.
<laughs>
Huh?
Bak.
Guys, code blue!
Adam artık e, Hide and Seek'teki yani kızını kaybetti. Çocuğu da e, kız kardeşini tabii uçurumdan atınca şeyden, çatıdan bu şekilde psikolojisi bozuldu. Bir şeyler yapıyor, sürekli gizli işler çeviriyor. Bakalım neler yapacak.
Guys?
Kız korktu. Wilson geliyor. Eyvah geliyor.
Ve
What in the...
Kaç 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 kaç.
ne?
Wilson geldi arkadaşlar.
Bak yine buraya.
Ama bak kargası.
Karga.
Eyvah kız şey düştü. Gizli geçitten aşağı düştü. Wilson'a bak yine <laughs> kızgın kızgın dolaşıyor. <laughs> Aha kargalar saldırıyor. Eyvah çocuk düştü. Çok kızdı Wilson.
Bak bu.
<laughs> Çocuk bacadan çıktı. <laughs>
<laughs> Ay. Oo. <laughs> Wilson gizli işler çeviriyor.
Evet gizli işler peşinde.
Oo.
Aa bir kız çocuğunu koydu. Çuvalda biri var.
Dur be, hiçbirisi öl, hiçbirisi gitmedi şu an.
Where are you guys?
Bak.
Ha tüm çocuklar burada.
So you didn't find them?
I don't know what I found.
Tell me about it. Whatever you did or didn't see, Mister Peterson just drove off with a ginormous bag of not garbage in his trunk.
G P S takmış.
If we don't hurry up, we're gonna lose him.
Şu an gömmeye gidiyor diyor galiba.
Evet. Altın Elma diye bir şey var arkadaşlar burada. Ee, oyun parkı var. Oraya gidiyor. Bir kız çocuğunu götürdü diyor. Bakalım neler olacak.
Not this time. You're not gonna do this to me again. Not again. Not this time.
What's he saying? Is that hair? Oh my gosh, that's hair! Maybe we could hear him if you would be quiet for once.
Demin Wilson ne dedi?
It won't be her.
Demin Wilson ne dedi?
It can't be her.
Demin Wilson ne dedi? Ee, Wilson bir şeyler yapmaya çalışıyor.
He.
Galiba anladığım kadarıyla kızını geri getirmek istiyor.
Evet.
Hmm. This ends tonight. Good night, sweet girl.
Aa, kızının şeyi herhalde. Süsü. Aa, kız değilmiş. Bebekmiş. Kızının bebeğiymiş.
Kızının bebeği.
Who's there? Who's there? Huh?
Aha geliyor. <laughs>
Eyvah, yakalanacak.
Hosea, Hosea.
<laughs> Bak komşu çocuk nasıl kaçıyor. Eyvah, madalyonu düşürdü. Bu da diğer komşu çocuğu.
You kids, you have no idea what you've done.
Bence onlar arkadaşlar. Yani kardeşler.
Arkadaşlar mı? Olabilir.
Wilson de geriye döndü. Evine gidiyor.
Galiba aynen.
You can't see me. There's no way you can see me.
Süperdi. Arkadaşlar bu ilk bölümdü. Ee, madalyonu aldılar. Ama Wilson kızdı. Orada anladığım kadarıyla yaptığı o bütün işler kızını geri getirmek içindi. Bir de dikkat çekerseniz videoda şey vardı. Ee, bir yeni bir Golden Apple, yani Altın Elma diye bir oyun yeri vardı. Galiba bunun serinin devamı gelecek deniliyor. Gelen seri de bu şekilde olacağı söyleniyor. Bakalım doğru mu yanlış mı göreceğiz.
Hı-hı. Bu arada bu arada bir şey diyeceğim. Çocuk yakalandı mı?
Çocuk yakalanmadı. Kimse yakalanmadı. Sadece Wilson kızdı, geri geldi. Evet. Hadi karanlık mod, moduna geçelim arkadaşlar. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar. Hello Neighbor karanlık moda başlıyoruz.
Evet.
Hemen gidelim. Canlı canlı. Heyecanlı bir şekilde karanlık modumuzu seçelim arkadaşlar.
Ben seçeyim mi?
Olur oğlum, sen seç. Ben sana Hello Neighbor seçeyim. Ha, sen seç.
Oo bak, Wilson'a bak. <laughs> Bu abi tıklanabiliyor.
<laughs> Wilson komik olmuş değil mi? Küçücük Wilson.
Tıklasana.
Tıklanabiliyor. Evet. E, tıklarsan ne olur?
Ha gülüyor.
Öyle gülüyor. Karanlık modu seç oğlum.
Neredesin?
Evet seçtik. Hadi gel. Karanlık modu seçtik arkadaşlar. Evet, hilesiz bir şekilde.
Aa yeni bir şey gelmiş.
Eyvah, karanlık. Karanlık hayaletimize bakın. <laughs> Karanlık hayaleti gösterin dedim arkadaşlar size.
Arkada ben evde bir şey gördüm.
Ne gördün? Gel hadi.
Bak size ama iki bir şey göstereceğim bak. Oraya gitme.
Buraya değil mi? Nereye?
E, şurada. Heh, oraya git.
Buraya mı?
Heh, bak.
Geldim.
Dur bir. Hani burada olacak? Bak.
He, Arkadaşlar burası e, yapılmayan kayıp bölge diyor. Yani buraya girmeyin diyor. Biz de giremiyoruz zaten. <laughs> Böyle bir uyarı var. Yusuf bulmuş. Çok komik.
Ben telefonda oynadım da.
Evet. Birinci bölümü oynayalım arkadaşlar. Nasıl oynuyorduk unuttuk ya, değil mi? <laughs> Buradan yukarı çıkıyorduk değil mi?
Hı hı.
Eyvah geliyor karanlık hayalet.
O! <laughs> No! Demin tı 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 diye ses geldi.
Eyvah koşturuyor.
Silah alalım mı? Silah.
Silah mı?
Hı hı.
Silah alsak komik olur aslında. Hadi alalım ya. Sadece silah alacağız arkadaşlar. Başka bir şey yapmayacağız. Al bakalım. Hadi silah sen seç.
Neredesin?
Tamam. Evet arkadaşlar.
Hı.
Silahımızı aldık.
Silahla ben ateş edeceğim. Olur mu? Çünkü o benim tabancam.
Olur. Hı.
Hadi bakalım.
Hadi ateş et bakalım. Wilson'ı durduracağız arkadaşlar. Wilson'ı durdurmamız lazım.
Aa, zıplıyor. Yatakta zıpladı.
Nerede?
Geliyor geliyor.
Kaç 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 kaç. Ateş et şimdi. Wilson'ı bununla durdurabiliriz değil mi?
Evet, çok kolay bir ma.
<laughs> İlk bölüm halledeceğiz. İlk bölümde ne yapmamız lazım?
Evet. İlk önce çöp, çöp tenekesi alalım. Çöp tenekesi.
Doğru diyorsun. Unuttuk bak şimdi. Oyunu oynamaya oynamaya arkadaşlar.
Bir de bir tane çöp alalım. İki tane alalım, sonra çam kıralım, içeri düzgün bir şekilde girelim.
Hatırlıyor musun? Buraya çıkıyorduk.
Hatırlıyorum da o da bizi elektrik süpürgesiyle çekiyordu.
Evet.
Tabancayla.
Ha çıktık.
Ha.
Bir dakika hop.
Ya silahla kırabildi. Silahla kırarım mı? Silah.
Kıralım.
Hı.
Girdik.
İçeri.
Şimdi burada biz bir şeyler yapıyorduk arkadaşlar. Aa çekiyor vallahi, bak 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 çekiyor beni. <laughs> Yürü git. Git işine. Çekiyor. Allah çekiyor. Of ne güçlü elektrik süpürgesi varmış ya, son model. <laughs>
Son meler.
Burayı devirdik arkadaşlar. Burada gizli bölgemiz vardı.
Silahı bırakalım.
Silah bırakalım. Anahtarımız buradaydı değil mi? Buraya gireceğiz.
Hı.
Buraya nasıl gireceğiz şimdi? İlk baş şu anahtarı alıyorduk değil mi?
Evet. Niye açıyoruz onu da anlamadım ha.
Buradan geçebilmek için. Şimdi biz ne yapacağız? Arabanın anahtarını alacağız. Arabanın ar- arkasından hatırlarsan bir şey alıyorduk.
Hı hı.
Ne alıyorduk?
Dur bir. Kili. Hı hı.
Eyvah geldi.
Ah, at onu ona.
Anahtarla dürterim seni. <laughs>
Silah, ateş ateş ateş. Ben atacağım.
Sen at hadi. <laughs> At at at. Karanlık hayalet Wilson oldu artık arkadaşlar.
Git evine. Uğraş biraz. İşleri varmış.
Git gelme. Yavaş yavaş gidelim, o görmeden bizi. Şu mıknatısı alalım. Bu mıknatıs bizim işimize yarayacak arkadaşlar. Evet.
Sizin güleceğiniz gibi bir şey.
Çöp tenekesi.
Şimdi bunun üstüne çıkalım arkadaşlar.
Teneke.
Hop.
Bu gil.
Bu bize lazım olabilir.
Heh, bu.
Evet, biz, bize lazım olan buydu. Bununla biz bir yer açacağız. Nereye açacağız?
Eve, eve girmemiz gerek.
Evin içine gireceğiz değil mi?
Hı hı.
Şuradan gizlice girelim mi?
Okey.
Yavaş yavaş gidelim ki Wilson'a yakalanmayalım.
Yes, yes.
Buradan da anahtarımızı alalım.
Çalalım.
Kaçalım. Evet arkadaşlar, kaçtık.
<laughs>
Şimdi ise buradan merdivenden yukarı çıkacağız. Hatırlamayan arkadaşlar için söyleyelim. Buradan çıkalım yukarı.
Bunu atalım.
Bu artık yaramaz bize. Dursun gerçi. Önemli değil. Hop. Şuraya atlayalım.
Eve silahla giriş yapalım mı? Aynı hırsız gibi.
Bak o Wilson çizgi filmindeki bebek, gördün mü? O kızın bebe be bebeği.
Hı hı. <laughs> Atalım bunu şimdi.
Atalım bunu artık.
Silah, silahı seç. Silah.
Tam silahı da seçelim. Kırmızı anahtarımızı bulduk. Buradan çıkabiliriz artık. Evet arkadaşlar, şimdi içeri gireceğiz.
En...
Ama Wilson'a yakalanmadan anahtarla diğer kapıyı açacağız arkadaşlar. Sessiz olmamız lazım ama diğer kapı neredeydi oğlum?
Tabii ki de burada. Olur mu? Yes.
Evet, Wilson gelmeden hemen açalım şunu. Ve bir sonraki bölüme geçtik arkadaşlar.
Yo.
Yo, bitmedi daha. Sanki birinci bölüm devam ediyordu burada.
İkinci bölüme geçince e, size birinci bölümden bir şey göstereceğim arkadaşlar. Hem de eğleneceğiz. Hem de yap, bir tane bir şey yapıyordum ben.
Evet, Yusuf size bir şey gösterecek arkadaşlar.
Hı hı. Hem de birinci bölümden, yani ikinci bölüme geçince.
Bakalım şurada hızlıca gidelim. Buradan ne yapıyorduk oğlum, hatırladın mı sen buraya?
Hatırlamadım.
Bu kapıları açalım.
Hop, merhaba. Kimse var mı?
Şuraya atalım.
Birazdan köpek gelecek. <laughs> Bir kere e, birazdan bir tane köpek.
Ne, kim gelecek?
<laughs>
<laughs> Evet, burayı da açtık. Biz nereden gelecektik? Burası farklı bir yerde değil mi? Her yerde kapılar var arkadaşlar. Karıştırdım ya. Nereden geldiğimizi unuttum. Şurada bir ev var. Burası değildi galiba. Ha, ışık varmış. Işık. Işığımızı alalım. Evet. Aa, burası kilitli. Şuradan geçemedim. Şurada ineyim arkadaşlar. Aa, burası da kilitli.
Da. E biz nereye gideceğiz? He, ileriye gidecektik. Heh, burası.
Aynen, burayı açacaktık.
Sanırsam yani.
Evet. Bu kapıları açıyoruz teker teker arkadaşlar.
Ben burada birisi yok.
Buraya mı gidecektik? Şuraydı değil mi? Evet, buraya da geçtik.
Her yeri açıyoruz arkadaşlar.
Bence bak, karanlık hayalet görünce ışığı kapat.
Açılmamış kapı bırakmayacağız.
Zaten açma.
Bu kapıyı da açtık.
Ha, burası.
Karanlık hayalet zaten Wilson. Wilson kesin yatıyordur bir yerlerde.
Bilsin. Evet, dediğin gibi.
Evet arkadaşlar. Heh, şu kapıyı açacağız. Bu kapıyı da açabilmemiz için şu duvarı yıktık.
Ay.
Burası kilitli değil mi? Bir de burayı açmamız lazım.
Oraya bakma.
Bu kapıyı açabilmemiz için jeneratörü kapatıp buraya kadar koşmamız lazım değil mi? Evet.
Jeneratör yerde.
Onun için yapabilmek için jeneratörü bulmamız lazım.
Ama kapatırsak duyarsa hayalet.
Hayalet mi?
Hı?
Duyabilir. Buradan nereden gelecektik? Ha, şuradan galiba.
Zaten Wilson o. <laughs>
<laughs> Evet. Şimdi şeyi bulmamız lazım. Ee, bizim asıl yeri bulmamız lazım. Bir dakika.
Ah, dur bir. Videoda e, bir kere bunu seçmiştik ya, buna başlamıştık ya.
Evet.
Evet diyorsun şimdi. Wilson orada ne söyleyeyim mi? Bu çok komik olacak. Değilsem. Kertoştu.
Keltoş muydu? <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar. Hızlı bir şekilde giriyorum.
Hmm.
Bakalım kapıyı açabilecek miyim? Şuradan mıydı, buradan mıydı?
Keltoş Wilson nerede?
Buradan galiba. <laughs> Keltoş bir insan.
<laughs>
Aa, açtım. Güzel.
Okey.
Okey. Şimdi şu kapıyı açmamız lazım.
Evet. Oraya geçebilmek. Hayır, o ken e, o manken.
O başka bir herhalde. O mankenin olduğu yere gitmemiz lazım.
Ay korktum ya.
Niye korktun?
Birisi var sandım.
<laughs> Karanlık olduğu için korktun sen bence.
Çünkü burası karan. Burada bir şey yok ki.
Burada bir şey yok da şeye gideceğim ben. Ee, o kapıyı açacağım. Diğer kapı var ya.
Yerde.
Diğer kapıyı açacağım. Göstereceğim sana şimdi.
Oo, taşlı yer.
Şurada değil. Şu galiba. Şuradan gidiliyordu.
Sanırsam evet.
Evet arkadaşlar.
Ama buralar...
Diğer kapı var. Diğer kapıyı açmak istiyoruz.
Hayır, resim var.
Heh. Bak şu kapıyı açmak istiyorum ben. Aa, elektrikleri açmam lazım bu kapının açılması için.
Ah.
Gidip elektrikleri hemen açalım.
Yerde.
Elektrikler nerede? Bakalım.
Burada Wilson.
Eyvah, bir Wilson geliyor. Kapattım yine. Kaçıyorum arkadaşlar.
Buraya geldiğine inanamıyorum.
Kaçtım arkadaşlar. Bakalım bizi yakalayamayacak. Kaçtım arkadaşlar bu sefer. Wilson'ı Wilson'dan kaçtık değil mi?
Hı.
Şimdi bak şeyi bulacağız. Ee, o aç, daha demin açtığımız. Heh, şuradan gitsin o. Diğer açtığımız kapı var ya. Oradan gideceğiz. Şurası. Şuradan gideceğiz. Süper.
Süp. Hadi bu da.
Burayı da aç. Güzel. Ve birinci bölümü bitirdik arkadaşlar.
Ve Keltoş Wilson geldi.
Eyvah, Wilson geliyor.
<laughs>
Ama Wilson bu sefer karanlık hayalet değil. Animasyonda olmuyor. Sadece oyun içinde oluyor arkadaşlar. İkinci bölümde hı.
Aa!
Yapacak bir şey yok. Birinci bölümü bitirdik arkadaşlar. Bizden Karanlık Hayalet oynamamızı istediniz. Onu oynadık ama öncesinde bunun oyunun yapımcıları çok güzel bir çizgi film yapmışlar değil mi oğlum?
Hı hı.
Hello Neighbor'un çizgi filmi izledik. Bunun devamı da var arkadaşlar. Eğer isterseniz abi çizgi filmin diğerini de oynayın, şey, diğer çizgi filmi de izleyin derseniz izleriz. Karanlık Hayalet'in ikinci bölümünü, üçüncü bölümünü devam etmemi istiyorsanız arkadaşlar oynamaya devam edeceğiz. Yine yazabilirsiniz yorumlarda. Başka oynamamızı istediğiniz oyunları da yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Bizi takipte kalın. Süper like, süper izlenme bekliyoruz bu video için. Bay bay.
Bye bye.
Süpersiniz. Hadi hadi.